Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balkonumu, halam, halamların balkonunu tanıtacağım. Gelin şöyle. Burada çekirdekler var, çiçeklerimiz var. Çok güzel kızarmışlar. Burada da kızarmış. Annem bunlar çok güzel kızarttığını söylüyor. Yani böyle burada çiçeklerimiz var. Baksana hala, bunların adı nedir?
Sardunya.
Bunlar sardunya. Kırmızısı var, pembesi var, beyazı var. Koyup burada da şöyle var. Biberler koyduk. Bakın. Biberler, patlıcanlar var. Ve burada da çiçeklerimiz var. Papatyalar gördüğünüz gibi. Şimdi size bir de bununla biz e, suluyoruz e, şeylerimizi.
Peki sana bir soru sormak istiyorum. Biz yediğimiz meyvelerin çekirdeklerini ne yapıyoruz Ülkümcüğüm?
Biz bir şey yapıyoruz. Yani şeylerin dur göstereyim tamam. Şimdi biz e, meyve yiyoruz ya arkadaş. İçinde de çekirdek oluyor. Her şeyin içinde yani çekirdek olur. Çekirdekli alıp biz buraya dikiyoruz. Yine de çıkar çıkmaz diye. Siz yapmaya da bilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama ben size yapmanızı öneriyorum. Gel hala. Üzümlerimizi göstereyim.
Ama dur bir saniye. Yani doğaya kazandırıyoruz değil mi çekirdeklerimizi?
Evet.
Tamam. Peki bu videomuz çok uzun olmasın.
Ha, şey arkadaşlar kanalıma abone ol, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum.